Bir futbolcu düşünün ki hayalinizde yapabildiğiniz veya oyunlarda gördüğünüz her şeyi sahada size gösterebiliyor. O mavi siyah renkli Inter formasını gördüğümüzde aklımıza gelen ilk isimlerden. Belki de aynı formayı giyen bir başka Brezilyalı yıldız Ronaldo, El Fenomeno gibi olacaktı. Zirve döneminde hem babasını hem de rotasını kaybetti. İşte Rio de Janeiro'nun favelalarında yazılmaya başlanan Adriano'nun unutulmaz hikayesi sizlerle. Adriano on yedi Şubat bin dokuz yüz seksen ikide Rio de Janeiro'nun favelalarından birinde dünyaya geldi. Bulduğu her yerde yalın ayak topla oynayan Adriano küçüklükten Popcorn lakabını almıştı. Adriano'nun vefakar ninesi sokaklarda seyyar satıcılık yapıyor ve burada patlamış mısır da satıyordu. Elde ettiği geliri Adriano'nun futbol kariyerinin başlangıcına yatırım olarak kullanıyordu. Torununun maçına her zaman patlamış mısırla gelirdi. İşte Popcorn lakabı da buradan geliyor. Adriano'nun ailesi, özellikle de babası, oğlunun futbola olan yeteneğini ve büyük aşkını fark edince tüm yatırımını onun futbolcu olması için harcamaya başladı. Babası çok büyük fedakarlıklar yapıyordu. Fakir bir ailenin çocuğu olan Adriano'nun elinde tek bir şey vardı. O da futbol. Ve futbolda ona karşı hiç ama hiç boş değildi. Peki Adriano da aynı şey olacak mıydı? Adriano kariyerine bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Flamengo altyapısında başladı. Devasa fiziği ve gücüyle büyüleyen Adriano gerçek mevkisinde oynamadan, yani önce kariyerine bir sol bek olarak başladı. Hani Olcay Şahan'ın müthiş sol ayağım diye başlayan bir maç sonu röportajı cümlesi vardır ya, aslında o cümle tam da Adriano'ya ait. Adriano müthiş sol ayağı ve yeteneği iyiden iyiye fark edilince kısa bir süre sonra gerçek mevkisine, yani santrfor mevkiine geçirildi. Adriano Flamengo altyapısına başladıktan bir yıl sonra, yani iki bin yılında kulüple iki yıllık bir profesyonel sözleşmeye imza attı. Profesyonel olduktan bir yıl sonra, yani iki bin bir yılında Inter Adriano için on üç milyon euro bonservis ödedi. Daha sonra genç Adriano önce Fiorentina'ya kiralandı, sonra da on dört milyon euro karşılığında Parma'ya transfer oldu. Parma'da geçen bir buçuk sezonda İtalya'da kendini iyiden iyiye ispat etmiş olan, yeteneğini sergileyen Adriano, Ocak iki bin dörtte yirmi dört milyon euro karşılığında yeniden Inter'in yolunu tuttu.
iki bin dörtte Copa America şampiyonu ve aynı zamanda turnuvanın gol kralı oldu. iki bin beşte Konfederasyon Kupası şampiyonu oldu. Inter'de harika ilk sezonundan sonra taraftarlar onu Ronaldo'nun yani El Fenomen'in halefi olarak görüyordu. Fakat hikaye böyle devam etmeyecekti. Bu hikayenin devamına Inter efsanesi Javier Zanetti'nin açıklamalarıyla devam edelim. Adriano'nun ona bakan ve onu hizaya sokan bir babası vardı. Fakat iki bin dört iki bin beş sezonunda hayal edilemez bir şey oldu. Brezilya'dan bir telefon geldi ve ona babasının öldüğünü söylediler. Onu ağlarken gördüm. Telefonu fırlattı ve bağırmaya başladı. O günden sonra Moratti ve ben ona kardeşimiz gibi bakmaya ve onu korumaya karar verdik. Oynamaya, gol atmaya ve attığı golleri babasına ithaf etmeye devam etti. Fakat o telefon görüşmesinden sonra hiçbir zaman aynı olmadı. Ona Ronaldo ile Zlatan'ın bir karışımı olduğunu ve onlardan daha iyi olabileceğinden bahsettik. Yine de yaptığımız her şeye rağmen aslında hiçbir şey yapamadık. Depresyonunu yenmesine yardımcı olamadık ve bu hala yakamı bırakmıyor. Babasının ölümüyle tepe taklak olan Adriano da şöyle diyor. Babamın ölümü bende büyük bir boşluk bıraktı. İtalya'da yalnızdım, üzgündüm ve depresyondaydım. Ve işte o zaman içmeye başladım. İçtiğim zamanlar mutlu olduğum yegane anlardı. Önüme gelen her şeyi içiyordum. Şarap, viski, vodka, bira. Nasıl saklayacağımı da bilmiyordum. Sabahları antrenmana sarhoş giderdim. iki bin dört iki bin beş sezonunu takip eden her sezonda Adriano'nun istatistikleri düzenli olarak düşmeye başladı. iki bin dokuz yılına geldiğimizde Jose Mourinho da ona bir şans verdi ama bir türlü dikiş tutmadı ve Adriano'nun Avrupa macerası sona erdi. Adriano her şeyin başladığı yere, evine yani Flamengo'ya geri döndü. Flamengo'daki bir yılında eski günlerini andıran Adriano'ya tekrardan İtalya Serie A kapıları açıldı ve Adriano Roma'nın yolunu tuttu. Büyük umutlarla belki de son dansını yapacak diye beklediğimiz Adriano Roma'da dokuz ay bile tutunamadı. yedi ayda sadece beş maça çıkabildi. Tarihler Mart iki bin on biri gösterdiğinde yeniden ülkesine dönen Adriano bu sefer Corinthians'la anlaştı. Sonrasında Aşil tendonundan ağır bir sakatlık geçirdi. Takip eden diğer sezonlarda futbola olan ilgisini de yitiren Adriano iki bin on altıda yani otuz dört yaşındayken futbola veda etti ve favelalara geri döndü. Adriano'nun hikayesini İbrahimovic'in sözleriyle noktalayalım. Inter'e geldiğim zaman yaptığım ilk şey başkandan onun takımda kalmasını istemekti. Çünkü o birlikte oynamak istediğim oyuncuydu. Çünkü o bir hayvandı. Her açıdan şut atabilirdi. Kimse onu durduramazdı. Kimse ondan topu alamazdı. O saf bir hayvandı fakat bu çok kısa sürdü.
Adriano Leite'nin hikayesini sizlerle paylaştık. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.